Merhaba değerli öğrencilerim. Devam edelim soruları çözmeye. Şekil 1'de uzun kenar uzunlukları birbirine eşit olan dikdörtgen biçiminde iki cam levhanın kısa kenar uzunlukları verilmiştir. Bu levhalar uzun kenarları çakışacak biçimde yerleştiriliyor. Ardından duruşları değiştirilmeden mavi renkteki ve kırmızı renktekinin üzerine doğru, mavi renkteki kırmızı renktekinin üzerine doğru şekil 2'deki gibi kaydırılıyor. Üst üste gelen kısımlar mor renkte görülüyor. Son durumda mavi görünen kısım ile kırmızı görünen kısım santimetre cinsinden kısa kenar uzunlukları aralarında asalmış. Son durumda mavi levha kırmızı levhanın üzerine doğru kaç santimetre kaydırılmış olamaz? Bakalım şıklara. Mesela 9'dan başlayalım. 9 santimetre kaydırılırsa burası 1 kalır. 17'den 9 çıkarırsam 8 olur. 1 ile 8 aralarında asal, bu olabilir. 5 santimetre kaydırılırsa 10'dan 5 çıkarırım 5, 17'den 5 çıkarırım 12. 12 ile 5 de aralarında asal. 3 santimetre kaydırılırsa 10'dan 3 çıkarırım 7, 17'den 3 çıkarırım 14. 7 ile 14 aralarında asal değil. Bu olamaz. Aşağıda kütleleri üzerinde yazan ve aynı renktekilerin özdeş olduğu pullardan birer tanesinin yükseklikleri verilmiştir. Her renkten en az bir kez kullanılacak şekilde belirli sayıda pul üst üste konularak kütlesi 35 olan bir yapı oluşturuluyor. Hepsinden birer tane kullanalım. Şu 15'lik olsun. Üzerindeki 10'luk olsun. Üzerindeki 5'lik olsun. Hepsinden birer tane kullanmak zorundaymışız. Zaten bunların toplamı 30 oluyor. 35 olması için mecburen 5'ten bir tane daha kullanıyoruz. Başka bir ihtimal yok. Yapının yüksekliğini soruyor. 2 üzeri eksi 1, 2 üzeri eksi 2, 5 üzeri eksi 1, 5 üzeri eksi 1. Bunların toplamını soruyor. 1, 5 üzeri eksi 1, 1 bölü 5 demek. 1 bölü 5 de burada var. 2 üzeri eksi 2, 1 bölü 4 demek. 2 üzeri eksi 1 de 1 bölü 2 demek. Payda eşitleyelim. 20 de eşitleyelim. 4, 4, 5, 10. Paydası 20 olur. 4 artı 4 artı 5 artı 10 ne yapar? 4, 4 daha 8, 5 daha 13, 23 bölü 20 olur. Devam edelim. 17. soru.
Daire biçiminde olan farklı renkteki 3 karton aşağıdaki gibi çapları doğrusal olacak şekilde üst üste koyulmuştur. Mor kartonun çapı, mavi kartonun yarıçapı, mavi kartonun çapı, yeşil kartonun yarıçapı eşittir. Mor kartonun yarıçap uzunluğu 2 üzeri 4 santimetredir. Yeşil kartonun çap uzunluğunu soruyor. Şöyle biraz büyütelim. Pardon. Şöyle biraz büyütelim. Mor kartonun yarıçap uzunluğu 2 üzeri 4'müş. 2 üzeri 4 burası, 2 üzeri 4 burası. Toplarsam 2 tane 2 üzeri 4'ten 2 üzeri 5 olur. 2 üzeri 5 burası, 2 üzeri 5 burası. Toplarsam 2 tane 2 üzeri 5'ten mavinin çapı 2 üzeri 6 olur. 2 üzeri 6 burası, 2 üzeri 6 burası. Yeşilin çapını soruyor zaten. 2 tane 2 üzeri 6'dan toplarsam 2 üzeri 7 olur. Devam edelim.